Anlamda bizim için gerçekten önemli hikayeler oluşturduk diyebiliriz. Hani hala tartışmalar dönüyor ya işte Silikon Vadisi üzerinde bizim de bu anlamda atağımız var mı? Bu anlamdaki ekosistemimizin seyri nedir diye sordukları zaman yani çok rahat bir şekilde bizim buradaki endekslerde yer aldığımızı, yani o rekabetin içerisinde artık Türkiye'nin de olduğu, sadece kuluçka merkezleri, teknoparkları odağında değil, aynı zamanda girişimcilerin de unicorn diye tabir ettiğimiz bu milyar dolarlık değerlemeye ulaşan girişimcilerimizin de girişimlerimizin de olmasıyla artık gerçekten küresel rekabet arasında Türkiye'nin hani burada da bir artık konumu olduğunu, hatta öyle bir konum ki bu ülkede de beraberinde götüreceğini, yani sadece girişimcilik ekosistemlerindeki ilerlemenin ülkelerin ekonomisine veya bizim şu anda tartışılmakta gelen konjonktürel problemlerimizi de bir nevi ilaç olabileceği reçete olarak girişimcilik ekosistemi öne çıkartıyoruz. Biz de bu anlamda BTM olarak startupları gerek fiziki olarak gerekse de sadece startupları değil.